Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler.
Benim adım Nehir ve anlatacağım bu hikaye her mutlu evliliğin ardında gömülü kalmış bir sessiz çığlığın hikayesi. Çünkü bizim evliliğimiz sadece bir aşkın değil, bir savaşın da sahnesi oldu. Bir erkek çocuk yüzünden. Oktay'la birbirimizi deliler gibi sevdik. Genç yaşta tanıştık, sevdamız dillere düştü. Ne aileler engel olabildi, ne mesafeler. Biz birbirimize inandık, sımsıkı sarıldık. Düğünümüz mahallede hala konuşulur, masal gibiydi derler. Çünkü gerçekten de öyleydi. Oktay bana aşıktı, ben ona. Herkes birbirinize bu kadar düşkünken hiç problem yaşamazsınız derdi. Hatta ideal çift sizsiniz diye arkamızdan konuşurlardı. Oktay beni her şeyin önünde tutardı. Bana Nehirim derdi. Sen varsın ya, başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Yaz kış birlikte geçirdiğimiz tatiller, evde sabahlara kadar süren kahkahalarımız, mutfakta birlikte yemek yaparken saçımı öpmesi, gözümün içine bakarak sevdiğini söylediği o anlar hepsi birer hayaldi, güzeldi, içten ve gerçekti. Aşk dolu, huzurlu bir yuvamız vardı. Ben onun gözlerine baktığımda başka bir dünyaya giderdim. O da benim kalbimin içine sığınırdı. İki kızımız vardı bizim, Elif ve Defne. İkisi de melek gibi. Gözleri babalarının aynısı. Oktay ilk doğduklarında sevinçten ağlamıştı. Saatlerce kucağında gezdirmişti kızlarını. Onlara ninniler söyleyen bir adamdı o. Oyuncak seçerken bile kendi çocukluğunu anlatırdı. Ben babamdan böyle sevgi görmedim ama kızlarım görsün derdi. Ama zamanla bir şeyler değişmeye başladı. Oktay'ın ailesinde erkek çocuk çok önemliydi. Kayınpederim torunlarıyla hala oğlumun oğlu diye övünür. Oktay'ın abileri kendi oğullarıyla adeta yarışa girerdi. Biri üç oğlan babasıydı, diğeri iki oğlan büyütüyordu. Her bayramda sofralarda oğullarla övünülür. Sanki kız çocuklar arka planda kalırdı. O sohbetlerin gölgesinde hep şu cümle yankılanırdı. Oktay, hadi artık seni de görelim. Yani sen de erkek çocuk yap demek oluyordu. Ve Oktay da bu muhabbetlerin bir parçasıydı hep. Göreceksiniz derdi. En çok erkek çocuğunu ben yapacağım diye gülüp geçerdi. Ama ben o gülüşlerin arkasında başka bir şey görürdüm. Bir kıyaslama, bir hırs, bir eksiklik hissi.
Zamanla o şaka gibi başlayan cümleler Oktay'ın içinde gerçek bir takıntıya dönüştü. Bir gün kahvaltıda gözümün içine bakarak dedi ki, "Nehir, artık erkek çocuk yapmamız lazım." Önce ne dediğini tam anlamadım. Yani üçüncü çocuk mu istiyorsun dedim. Yok, üçüncü değil, doğurabildiğin kadar doğur, dedi. O anda kalbim sıkıştı. Ben bir makine miydim? Sadece doğurmak için mi sevmişti beni? Elif ile Defne yetmiyor muydu? Ben istemiyorum Oktay, dedim. İki çocukla ilgilenmek bile emek, sabır, zaman. Hem ben gerçekten istemiyorum. Oktay ise sanki beni duymuyordu. Bana en az 4-5 erkek lazım, dedi. Bak abim 3 tane yaptı. Öteki de 2 tane. Sen de bana en az 5 erkek doğur ki bizim soy benden devam etsin. Bu sözler artık bir sevgilinin isteği değil, bir emir gibiydi. Ben ise kendimi onun gözünde sadece bir erkek çocuk fabrikası gibi hissetmeye başlamıştım. Ben istemiyorum Oktay. Bedenim, ruhum hazır değil. Ayrıca neden illa erkek çocuk? Yüz ifadesi değişti o an. Hafif bir gerginlik ama hemen toparladı. Sadece istedim, zorlamıyorum dedi. Ve işte o noktadan sonra Oktay'ın içinde gizli kalmış karanlık yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Başta nazikti ama zamanla kelimeler sivrileşti. Kadınlık doğurganlıkla ölçülür demeye başladı. Sen sadece kendi rahatını düşünüyorsun. Soyumu sürdürmekten kaçıyorsun. Beni incitmeye başlamıştı. En çok da kızlarımıza olan tavrı, onlar artık onun gözünde eksik gibiydi. Elif'in resmini duvardan indirdiğini gördüm bir gün. Oğlum olunca onunla değiştiririm dedi. Sanki Elif yoktu. Sanki Defne hiç doğmamıştı. Evde her gün yeni bir tartışma. Sen beni anlamıyorsun diyor. Benim ailemde erkek çocuk önemlidir. Ben de aynı sertlikte cevap veriyordum artık. Benim içinse önemli olan sağlıklı bir çocuktu. Senin içinse sadece cinsiyeti. Yatağımızda sırt sırta yattığımız geceler çoğaldı. Oktay artık beni sever gibi değil, sahip olmak ister gibi davranıyordu. Bana erkek doğuracak kadın lazım diyordu. Sen doğurmazsan belki bir başkası doğurur. O söz içime bir zehir gibi aktı. Daha önce hiç hissetmediğim bir korku, bir kırılma. Ben ona iki evlat verdim. O ise bir oğlan doğurmuyorum diye beni gözünde değerinden düşürdü. İşte o gün Oktay'a olan sevgim ilk defa çatladı ve o çatlak ne yazık ki gün geçtikçe büyüyecekti. Bu hikayenin henüz başındayız ama şunu bilin, aşk bazen sadece bir erkek çocuk için öldürülür ve mezar taşına hayal kırıklığı yazılır. Zamanla Oktay'ın baskıları artmaya, bana olan sevgisi ve saygısı ise yavaş yavaş silinmeye başlamıştı. Hani o gözümün içine bakarak sen varsın ya, her şey tamam diyen adam yoktu artık. Yerine gözlerimin içine bakmadan konuşan, beni duymayan, hatta artık çocuklarına bile sevgisini göstermeyen başka bir Oktay vardı. Ne değişmişti?
Sadece bir erkek çocuk, sadece soy devamı dedikleri o takıntı. Önceleri bana kırılmadan yumuşak bir dille söylüyordu Oktay isteklerini. Bak canım, bir tane oğlumuz olsa fena mı olur, diyordu. Ben ise her defasında açıkça karşı çıkıyor, neden istemediğimi anlatıyordum. Yeterince yoruldum Oktay, diyordum. İki çocuk kolay mı büyütülüyor sanıyorsun? Hem maddi olarak hem psikolojik olarak yıprandım. Bir daha o riske girmek istemiyorum. Ama zaman geçtikçe Oktay'ın ses tonu değişmeye başladı. Önce sitemli konuşmalar başladı. Sonra laf sokmalar, ardından açık açık hakaret etmeye başladı. Sen kadın mısın ya? Herkesin karısı doğuruyor, sen naz yapıyorsun. Abimin eşi 3 tane doğurdu, sen bir erkek bile veremedin bana. O kızlar senin çocuğun zaten, bana benzeyen bir tane bile yok. İlk duyduğumda donup kaldım. Elif ve Defne doğdukları gün sevgiyle gözlerine baktığı çocukları, Oktay onları bile sorgular olmuştu. Sadece erkek doğuramadım diye. Artık çocukların yanında bile bana bağırıyordu. Defne minicik elleriyle eteğime sarılıyor, anne baba niye kavga ediyor diyordu. Elif geceleri yanımıza gelmek istiyor ama Oktay odadan onu kovuyordu. Git yatağına kızım, yeter artık sizin ağlamanızdan bıktım diyordu. O evde sıcaklık yerini soğuk duvarlara bıraktı. Sevgi yoktu artık. Sadece bir erkek doğurmam için üzerime kurulan baskı vardı. İşim, gücüm, Oktay'a karşı kendimi korumak olmuştu. Her sabah içimde düğümlenen bir ağrıyla uyanıyor, kızları okula hazırlarken gözlerimin altındaki yorgunluk morluklarını fondötenle kapatıyordum. İnsanlar hala dışarıdan bize bakıp ideal çift diyorlardı ya. Keşke o perdeyi kaldırıp bir gecemizi görebilselerdi. Oktay artık biz değil, sadece ben diyordu. Benim çocuğum, benim soyadım, benim ailem. Ne kızları önemsiyordu, ne beni. Bir akşam yemeğinde sofradayız. Elif baba, okulda resmin birinci oldu dedi. Oktay başını kaldırmadan sadece aferin dedi. Defne onu güldürmek için saçma sapan taklitler yaptı. Baba bak ne yapıyorum diye. Oktay bir kez bile bakmadı. Oysa eskiden bu adam çocuklarıyla yerde yuvarlanan, onlara masal anlatan, gece uyanıp üzerlerini örten adamdı. Artık sadece bir hayaldi o Oktay ve ben o hayalin yıkıntıları arasında ayakta durmaya çalışan bir kadındım. Beni her geçen gün daha fazla küçümsüyor. Bazen evin içinde kadınlığımı bile sorgulayan sözler söylüyordu. Kadın dediğin doğurur. Senin gibi nazlananı ilk defa görüyorum. Senin inadın yüzünden soyumuz kesilecek. Sana güvenerek evlenmişim ama hata etmişim. Bunları duyduğumda yutkunamıyor, konuşamıyor, sadece içimden dua ediyordum. Belki bir gün aklı başına gelir diye ama o sadece daha da ileri gidiyordu.
Artık doğrudan tehdit ediyordu beni. Bak Nehir, bir daha söylüyorum. Ya bana bir erkek çocuk doğurursun ya da bu evde birlikte durmamızın bir anlamı kalmaz. O gün içimde bir şey koptu. Bir kadın sevdiği adamın gözlerinin içine baktığında yabancı birini görüyorsa orası artık ev değildir. Orası bir zindandır. Ben zindanda yaşıyordum ve bu zindanı birlikte kurduğum adam elleriyle inşa etmişti. İlk tokadı yediğimde dünyam durdu. Oktay o güne kadar hiç elini kaldırmamıştı bana. Bağırmıştı, kırılmıştı, küsüp gitmişti ama hiç vurmamıştı. Ta ki o geceye kadar. Yemekten sonra kanepede otururken laf yine aynı konuya geldi. Erkek çocuk. Oktay başını çevirip bana baktı. Gözlerinde sabırsız, sert bir ifade vardı. Nehir, seninle açık açık konuşalım artık, dedi. Ailem benden erkek çocuk bekliyor. Abilerimin her birinin en az 2-3 oğlu var. Ben hala iki kız babasıyım. Bu konu benim için gurur meselesi oldu. Ben derin bir nefes aldım. Gurur mu? Dedim. Senin gururun benim bedenim mi oldu artık? Sesim titriyordu ama sakin kalmaya çalıştım. Oktay, ben iki kız doğurdum. Senin evlatların. Sen ağlayarak almıştın onları ilk kucağına. Şimdi ne değişti? Oktay başını öne eğdi. Sonra hızla bana döndü. Değişti. Herkes konuşuyor artık. Oktay'ın nesli kimden yürüyecek diyorlar. Erkek evlat olmadan soy devam etmez. Soy mu? Dedim. Bu çocuklar birer soy ağacı dalı değil. Ben artık çocuk doğurmak istemiyorum. Yeter. Ruhum kaldıramıyor. Senin için değil, kendim için istemiyorum. İşte o an oldu. Oktay yerinden fırladı. Sen ne diyorsun be kadın diye bağırdı. Kollarımı tuttu, beni sertçe koltuğa bastırdı. Sen bana bunu yapamazsın. Herkesin gözü üzerimizdeyken sen ne demek istiyorsun? Kadınlık sadece doğurmakla olmazmış öyle mi? Yüzüme ilk yumruğu o gün attı. Kızlar odadaydı. Ne olduğunu anlayamadılar. Sadece ben sessizce ağlıyordum. Oktay birkaç dakika sonra hiçbir şey olmamış gibi mutfağa geçti. Kızlara annen biraz rahatsız dedi. Ben o gece banyoda aynaya bakarken kendime şunu sordum. Bu adam benim yıllarca sevdiğim Oktay mı gerçekten? Bir hafta sonra Oktay'ın ailesine akşam yemeğine gittik. Ev kalabalıktı. Abileri, onların eşleri, çocuklar, kayınvalide ve kayınpeder. Oktay'ın büyük abisinin 3 oğlu vardı. Diğeri iki oğlunu öve öve bitiremiyordu. Laf döndü dolaştı, yine erkek çocuğa geldi. Nehir, dedi kayınvalidem. Elif ve Defne çok tatlılar ama sen de Oktay'a bir erkek evlat ver artık. Senin doğurgan zamanların da geçiyor, kaçırmayın bak. Sofrada buz gibi bir sessizlik oldu. Benim ağzım kurumuştu ama yine de yutkunarak konuştum. Ben artık çocuk düşünmüyorum. Oktay da bunu biliyor. İki çocukla yeterince mutluyuz. Herkes bana şaşkın şaşkın baktı. Oktay'ın bakışı ise öfkeyle karışık bir utanç taşıyordu. Eliyle masayı silkeleyip kalktı. Benim biraz hava almam lazım deyip çıktı. Yemek yarım kaldı. Ben olduğum yerde çakılı kaldım.
Eve dönerken tek kelime etmedi. Kızları odalarına yatırdık. Sonra odaya geçtiğimde arkamdan kapıyı kapattı. O bakışı tanıyordum. Fırtına öncesiydi. Bir elim içgüdüyle kapı koluna gitti ama geçti bile. "Sana ne dedim ben?" dedi. "Ailemle benim arama girme. Bir daha o sofrada bana itiraz ettiğini duyarsam seni bu evde yaşatmam. Ben sadece dürüst oldum" dedim. "Yalan" diye bağırdı. "Sen beni küçük düşürdün. Herkesin içinde beni erkek evlat beklemeyen, karısının sözünü dinleyen ezik biri gibi gösterdin. Yeter Oktay, ne istiyorsun benden?" dedim. Ve o an tokat geldi. Ardından bir yumruk daha. Yere yığıldım. Çocuklar korkuyla yataklarından fırladı. Kapıyı tıklatıp "Anne, ne oldu?" dediler. Oktay içeri girdi. Onlara gülerek "Bir şey yok kızlar, anneniz düştü" dedi. Bense yerdeydim hala. Dudağım patlamış, dişim kanamıştı. O gece banyoda kendi yüzüme bile bakamadım. Ben artık bu evde sadece eş değil, bir düşmandım onun gözünde. Ve her geçen gün biraz daha az seviyordu beni. Hayır, sevgi değil. Artık bana acımayı bile bırakmıştı. Doğurmadığım her ay şiddet biraz daha artıyordu. "İnat ediyorsun, değil mi?" diyordu. "Bana bilerek yapıyorsun bunu. Hamile kalmamak için ne yapıyorsun Nehir? Söylesene." Ben sessiz kalıyordum. Çünkü artık söyleyecek bir şeyim kalmamıştı. Kızlarım için susuyordum. Ama her tokatta bir parçamı kaybediyordum. Ben bir zamanlar onunla masal gibi bir düğün yapan o kadın, artık evin içinde ne zaman nerede hangi bahaneyle dayak yiyeceğini düşünen bir korkuluk olmuştum. Zamanla aynalara bile bakamaz hale geldim. Yüzümdeki morluklar geçse bile içimdeki eziklik kolay kolay kaybolmuyordu. Oktay ise artık tamamen değişmişti. Umudu kalmamış, içkiye sığınmış, her gece sarhoş gelip bana kin kusar hale gelmişti. Ne çocuklara bakıyor ne de evle ilgileniyordu. Zamanla sadece ben değil, kızlar da onun gölgesinden korkmaya başlamıştım. Küçük kızım Defne, geçen akşam mutfakta cam kırdığımda yüksek sesle "Baba mı geldi anne?" diye sormuştu. Küçücük bir kız ses duyunca sığınacak yer arıyordu artık. O anda anladım. Bu sadece benim çilem değilmiş. Çocuklar da bu karanlıkta nefes almaya çalışıyormuş meğer. Ama yine de sessiz kaldım. Utandım herkesten, hiçbir komşuya görünmedim. Marketten bir şey alacağım zaman bile başıma eşarp takıp gözlüğümü geçirip aceleyle çıkıyordum. Çünkü Oktay artık yüzüme de vurmaya başlamıştı. Önceleri sadece bağırır çağırırdı ama son zamanlarda alkolün etkisiyle gözünü karartıyordu. Her içtiğinde aynı cümleyle başlıyordu. "Sen bana erkek çocuk veremiyorsun." Sanki benim suçummuş gibi, sanki kızlarımız bir eksiklikmiş gibi. O cümleyle başlıyordu, sonra hakaret, sonra tokat, yumruk, ne gelirse eliyle. Ev artık bir yuva değildi. Televizyon desen hiç açılmaz olmuştu. Sosyal medya, müzik, sohbet, her şey yok olup gitmişti. Koca evde sadece sessizlik vardı. Ama öyle bildiğin bir sessizlik değil.
Korkunun, tedirginliğin sessizliği. Dış dünyayla tek bağım çocukların okul çantasıydı. Onların defterleri, boyaları, ödevi. Bir tek oradan dışarıda hala bir hayat olduğunu hatırlıyordum. Ama onun dışında o ev duvar değil de bir canlı gibiydi sanki. Nefes aldığım her an o duvarlar da üzerime çöküyordu. Her gün biraz daha. Neyse. Uzun zamandır ne annemi aramıştım ne de kız kardeşimi arayamazdım zaten. Sesimi duysalar anlarlar diye korkuyordum. Sesimdeki yorgunluğu, içimdeki çürümeyi fark ederler diye. Ama o sabah belli ki daha fazla dayanamamış. Kapı çaldığında irkildim. Defne hemen koltuğun altına saklandı. Elif koşup açtı kapıyı. "Ne ne?" diye bağırarak sarıldı boynuna. Annemin o anki şaşkın bakışını hiç unutamam. Evin içine adım attığında yüzü dondu kaldı. Ben mutfakta oturuyordum. Başımda bir tülbent, yüzümde hala morluk, gözlerim dolu ama ağlayamıyordum bile. Yorgundum, sesim bile çıkmıyordu. Annem birden yanıma koştu. "Kızım sana ne oldu böyle, bu ne hal?" diye haykırdı. Ama ben hiçbir şey diyemedim. Sadece ellerine sarıldım, başımı eğdim, sustum. Çünkü anlatacak kelimem kalmamıştı artık. Hiçbir şey diyemedim. Sadece annemin ellerine sarıldım, başımı eğdim. İçimde konuşacak ne cesaret kalmıştı ne de kelime. Sessizliğim zaten her şeyi anlatıyordu. Annemin gözleri doldu, elleri titriyordu. "O adam vurdu değil mi sana? Nehir, söyle kızım, o mu yaptı bunu?" diye sordu. Gözlerinin içine bakamadım. Sadece başımı yavaşça salladım. Evet demekti bu. Ve o anda annemin içindeki ne varsa yıkıldı. "Hemen kalkıyoruz. Çocukları da alıyoruz. Gidiyoruz buradan. Hemen. Ne bu rezillik? Bu ne hal?" Sesini yükseltti. Ama ben yerimden kıpırdamadım. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi ama vücudum taştı sanki. "Hayır anne, olmaz," dedim kısık bir sesle. "Babam bunu duyarsa dayanamaz. O zaten Oktay'ı severdi. Ben onu utandırmak istemiyorum. Ne olur sakın ona söyleme, sakın." İçimden bağıra bağıra gitmek istiyordum aslında. Ama korkularım annemin yüreğini de esir aldı o an. Çünkü ne ben çıkabiliyordum bu evden ne de o beni bırakıp gidebiliyordu. Annem gözlerimin içine baktı uzun uzun. Korkumu gördü. Ama sadece Oktay'dan değil, hayattan, insanlardan, sustuğum her şeyden korktuğumu anladı o an. Ama ben onun pes etmediğini biliyordum. İçinden bu böyle devam edemez dediğini hissettim. 2 gün sonra Oktay yine içip geldi. Bağırdı, çağırdı. Çocuklar odalarına kaçtı, ağlıyorlardı. Ben yerdeydim. Sessizce ellerimi başıma siper etmiş, kapanmıştım. O gece sabaha karşı uyandım. Uyandım demek ne kadar doğru bilmiyorum. Zaten artık doğru düzgün uyumuyordum ki.
Sessizce eşyalarımı topladım. Azıcık bir şey, çocukların birkaç kıyafeti, kimlikler, biraz para. Ne annemi aradım ne de babamı. İkisine de hiçbir şey demeden çıktım o evden. Sığındığım yer 12 yaş küçük kız kardeşim Başak'ın kapısı oldu. Devam etmeden önce küçük bir ricam var. Beğeni ve yorumların bu yolda bana yol arkadaşı oluyor. Bu sesi, bu kelimeleri sana ulaştırmak belki birkaç dakikalık gibi görünür. Ama ardında saatlerce süren yazılar, düzenlemeler, alın teri var. Bir beğeni, bir yorum o emeğe verilmiş en güzel teşekkür olur. Ben hikayeyi yazarken kelime kelime emek verdim. Sen dinlerken zaman ayırdın. Şimdi bu emeğin karşılığını bir beğeniyle taçlandırmak istersen ne mutlu bana. Eğer bu tarz hikayelerin devam etmesini istiyorsan hemen şimdi videoyu beğenip yorumunu bırakmayı unutma. Algoritma senin etkileşiminle çalışıyor. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi dinlemeler. O ve kocası Zafer şehir dışında sakin bir sitede yaşıyorlardı. Kapıyı açtıklarında beni görünce bir an konuşamadılar. Başak'ın gözleri büyüdü. Zafer hemen çocukların valizini aldı. Hiçbir şey sormadılar. Sadece "Gel abla, içeri geç" dediler. Ve ben ilk defa, uzun zamandır ilk defa o kapının arkasında bir damla huzur hissettim. Başak bana sarıldığında yüreğimde yıllardır susturduğum bir feryat içimden dışarı sızacak sandım. Bana öyle sıkı sarıldı ki, "Sen nasıl bu hale geldin? Neden bize hiç söylemedin?" diye ağlıyordu. Cevap veremedim. Boğazıma düğümlenen o cümleyi dışarı çıkaramadım. Sadece omuzlarımı silktim. Ama içimden geçen tek şey şuydu. Kimseye yük olmak istemedim. Zafer çocukların yanına geçti. Odadan birkaç oyuncak getirdi. Çocuklar hafiften gülümsedi. İlk kez haftalardır çocuklarım ilk defa gülüyordu. Kalbim acıdı. Başak mutfağa geçti, çorba koydu ocağa. Ben koltuğa oturmuştum. Bitkindim. Bedenim zaten yorgundu ama ruhum ondan da beterdi. Ama işte ilk kez bir yerde kendimi güvende hissettim. Kapılar kilitli değildi ama kalbimdeki kapı ilk defa biraz aralandı. Zafer usulca çay koyarken yanıma geldi. Sesini alçak tuttu ama söylediği her kelime taş gibi oturdu içime. "Nehir abla, insanın başına her şey gelir ama bu yaşadıkların kader değil. Senin başına gelen şeyin adı şiddet. Bu senin suçun değil." Başımı eğdim. Gözüm yandaki boş fincana takıldı. Ben kocamı çok sevdim Zafer. O da beni seviyordu bir zamanlar dedim.
Zafer derin bir nefes aldı. Gözleri kızarmıştı. Sevgi birini ezmek değildir. Kadına vurmak, onun bedenini ve ruhunu parçalayıp sonra affet demek sevgi değildir. Bu adam hasta, Nehir ve en doğru senin ayrılman. Gözlerim doldu ama ağlamadım. Belki ilk defa biri bana gerçeği bu kadar net söylemişti. Ve belki ilk defa o gerçekle yüzleşmek bu kadar az canımı yakmıştı. O gece telefonum çaldığında kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Ekranda Oktay'ın ismi vardı. Açmak istemedim önce. Ama çocuklar uyuyordu. Başak da odasında sessizce yatıyordu. Balkona çıktım, nefes almak için biraz uzaklaşmak istedim. Sessizce açtım telefonu. Oktay'ın sesi yorgun, çatallıydı. Nehir, neredesin sen? Hiç cevap vermedim. Bir an durdu, sonra devam etti. Nolur gel geri. Söz veriyorum, bir daha asla sana elimi kaldırmam. Sadece biraz sinirlendim ama sensiz yapamıyorum. İçim acıdı. Kırık bir sesle karşılık verdim. Senin sinirlenmen benim kemiklerimi kırıyor, Oktay. Anlıyor musun bunu? Bir an sessizlik oldu. Sonra Oktay tekrar konuştu. Sensiz olmuyor Nehir. Gel, bu defa her şeyi düzelteceğim. Kalbim sıkıştı ama içimde bir yer bu sefer yine aynı olacağını, daha beter olacağını fısıldıyordu. Tam o sırada Zafer balkona çıktı. Telefonu kapattığımı görünce yanıma yaklaştı. Sessizce ama kararlı bir sesle konuştu. Nehir abla, lütfen beni yanlış anlama ama o adam seni öldürecek ve çocuklarını da mahvedecek. Başımı eğdim. Zafer devam etti. Erkeklik, kadın dövmekle olmaz. Güçlü olmak, karına sahip çıkmakla olur. Ona şefkat göstermekle olur. Sen şimdi burada huzur içindesin. İlk defa birileri sana iyileş diyor. Dönersen yine aynı karanlığa saplanacaksın. Hem sen gidersen Elif'le Defne ne olacak? Gözlerim doldu. Zafer'in gözlerindeki o samimiyet, o sıcaklık benim için çok kıymetliydi. O an fark ettim ki yıllardır kimse bana bu kadar güzel şeyler söylememişti. Balkondan içeri girerken Zafer arkamdan fısıldadı. Sen değerlisin Nehir. Sen sadece bir kadın değil, bir annesin, bir insansın. Kendine bunu hatırlat. Uzun zamandır ilk defa ağladım. Ama bu defa gözyaşlarım acıdan değil, birinin bana inandığını hissetmekten dökülüyordu. Oktay birkaç kez daha aradı. Her seferinde özür diliyor, güzel anılardan bahsediyor, çocukların adını anıyordu. İçimde bir yer, o zehirli umudu yeniden yeşertmeye kalktı. Acaba, dedim. Acaba eskiye dönebilir miyiz? Ama karar veremiyordum. Ne zaman düşünsem kafam karmakarışık oluyordu. Tam o sıralarda annemden bir telefon geldi. Telefona ben değil, Başak açtı. Ben gözlerimle işaret ettim, burada olduğumu söyleme, dedim. Annem telefonda babamın biraz rahatsızlandığını, hastaneye kaldırıldığını söyledi. Neyse ki ciddi bir şey yoktu ama birkaç gün kontrol altında tutulacaktı. Başak, abla ben gideyim, dedi. Sen şimdi çocuklarla yola düşme. Ben de tamam dedim.
O gittikten sonra evde sadece ben, çocuklar ve Zafer kalmıştık. Günler geçtikçe her şey daha karmaşık bir hal aldı. Başak yokken biz Zafer'le birlikte yemek yaptık, temizlik yaptık. Geceleri oturup uzun uzun konuştuk. Derdimi anlatırken dinleyen biri vardı karşımda. Anlayan biri, şefkatli biri. Belki de en tehlikelisi buydu. Bir gece çocuklar uyumuştu. Zafer'le baş başaydık. Yüzüme nasıl baktığını fark ettim. Baktıkça içimde bir şeyler yerinden oynuyordu. Zafer nazikti. Sakin, güven veren bir hali vardı. O an zaafıma yenik düştüm. Meyve bahanesiyle mutfağa gittim ama içimdeki karışıklıkla baş edemiyordum. Sonra banyoya geçtim. Aynada kendime bakarken birden arkamda Zafer belirdi. Hiç beklemediğim bir anda belime sarıldı. O an her şey durdu. Kalbim delicesine atıyordu. Belki utançtan, belki korkudan bayıldım. Sonrasını anlatmak zor çünkü utanıyorum. Birkaç gece aynı odada yattık. Hayatımın en kötü günleriydi, unutmak istiyorum. Başak eve döndüğünde büyük kızım çocuk masumiyetiyle "Zafer amca ve annem odada birlikte uyudu" deyiverdi. O an kardeşim her şeyi anladı. Gözümün içine bile bakmadan valizini hazırladı. "Benim için abla bitmiştir" dedi. "Siz madem karı koca gibi yaşamaya başladınız, ben de gidiyorum, siz devam edin" dedi. İnanamadım. Dilim tutuldu. Kızlarımı aldım ve apar topar Başak'tan önce çıkıp evime döndüm. Ne yapacağımı bilmiyordum. Oktay'a yakalanmaktan, her şeyin ortaya çıkmasından delicesine korkuyordum. Ama korktuğum olmadı. Zafer ne yaptı etti, Başak'ı ikna etti. Gitmesine engel oldu. Oktay hiçbir şey öğrenmedi. Şu an hala Oktay'la evliyim. Kendiliğinden plansız bir şekilde bir oğlumuz oldu. Ne tuhaf, Oktay artık beni dövmüyor. Belki erkek çocuk doğurdum diye, belki de yoruldu, bilemiyorum. Ama susuyorum, sadece susuyorum. İçimde kalan tek şey pişmanlık. Ne Zafer'le yaşadığım o yasak anlar, ne de Oktay'la sürdürdüğüm bu zoraki evlilik. Hiçbiri kalbimi temizlemiyor. Kız kardeşim, Başak, artık hayatımda yok. Yunanistan'a taşındılar kocasıyla, benimle bir daha karşılaşmamak için. Kendime her gün şunu soruyorum. Bir kadın ne zaman kaybeder? Bir başkası tarafından dövüldüğünde mi? Yoksa kendini unuttuğu, aynada tanıyamadığı gün mü? Ben o gün kaybettim. O gün kendime ihanet ettim. Ve şimdi ne Zafer, ne Oktay, ne bu ev, ne de çocuklar, hiçbiri o boşluğu doldurmuyor. Ben artık sadece susuyorum. Çünkü konuşsam sadece pişmanlık dökülüyor içimden.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.